Chat şu an Verratti ismiyle dolu. Ben de Emre Kaplan'a soruyorum arkadaşlar.
Yani Verratti Galatasaray'ın tabii ki isteyeceği bir oyuncu ama Verratti ile ilgili şöyle bir gerçek var. Suudi Arabistan'dan çok ciddi teklifler var ve yani oyuncuya yıllık 20 milyon euro falan gibi rakamlar teklif ediliyor. Paris Saint-Germain'e 30 milyon eurolar teklif ediliyor. Bu bize birini hatırlatıyor biliyorsun bu süreç.
Evet.
Ama aynı <laughs> hikaye değil. Çünkü Mauro Icardi'de de benzer bir süreç vardı. Hep bunları söylüyorduk işte Suudi Arabistan'dan 30 geldi, oyuncuya 30 geldi, Paris Saint-Germain'e böyle teklifler geldi diye ama o Mauro Icardi'ydi ve bir sene burada Galatasaray'la bir hikayesi vardı. Zaten dünya üzerinde de başka kaç kişi o teklifi bırakıp Galatasaray'a gelir açıkçası ben çok bilmiyorum yani öyle bir maddi imkanı bırakıp. Verratti için de böyle bir şey var. Ha bilmiyorum bu arada. Verratti de parayı öncelik edinmeyip daha farklı bir şey düşünür mü? Daha farklı bir planlaması olabilir mi? Ama bence çok mümkün gözükmüyor. Yani biraz gerçekçi olmak lazım.
Evet, senin de daha önceki yayınlarımızda bahsettiğin böyle arada ufak geçirdiğim bir isim vardı. Zakharyan ismi. Belki onunla bir sürpriz yaşayabilir Galatasaray şeklinde söylemiştim bu transfer sezonu için. Zakharyan'la alakalı herhangi bir girişim oldu mu ya da işte olmasını bekliyor musun?
Ya şöyle, şimdi özellikle isim de verebilirim burada. Erden Bey, Erden Timur, Zakharyan konusunda en baştan beri çok istekli. Neden istekli? Burada gerçekten ciddi bir fırsat var. Çünkü hep bahsediyoruz, zaman zaman başka oyuncularda da bahsettik. İşte Rusya'ya uygulanan bir ambargo var. Oradan Avrupa takımları direkt olarak transfer yapamıyor ve işte Zaniolo'da bunu gördük. Böyle bir yatırım yaptığınızda, böyle bir fırsatı kullandığınızda ciddi kar elde edebiliyorsunuz. Zakharyan'la daha da büyük bir kar elde edilebileceğini düşünüyor Erden Bey. Yani işte 10 milyon euroya diyelim Dinamo Moskova'dan oyuncuyu alıp bir sene iki sene sonra hem ciddi bir katkı alıp, çünkü gerçekten çok potansiyelli bir oyuncu. Sonra da zaten Premier Lig'de yakından takip ediliyor. Serbest kalma bedeli de olmadan bu sefer Zaniolo'da olduğu gibi kendini çok bağlamadan o limiti daha da yukarıya 40'lara 50'lere çıkarmak istiyor. Ama hep söylediğimiz şey şu. Yani Zakharyan'da futbolla ilgili ya da ne bileyim maddi durumla ilgili falan hiçbir sıkıntı yok. Kulübüyle de masaya oturuldu, anlaşma sağlandı bonservis için. Oyuncuyla da hem yıllık ücret için hem sözleşme için Erden Bey oturdu. Her şeyi konuştu ve her şey de anlaşıldı. Ama burada işte tuhaf bir milliyetçi bir yaklaşımı var ailesinin. Özellikle babası ve dedesinin. Biraz işte Ermeni vatandaşı zaten. Oyuncu şu anda tabii Rus milli takımında oynuyor ama çok fanatik bir milliyetçiliği var. Yani çok hassas şeyler olduğu için böyle dikkatli seçmeye çalışıyorum kelimeleri.
O nedenle kesinlikle Türkiye'ye gitmesini istemiyorlar oyuncunun. Özellikle de babası. Ama ben Erdem Bey'in hala bir umudu olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çünkü çok da çaba sarf ettiler. Aileye ulaşıp aileyi ikna etme konusunda, yani burada çok iyi bir şekilde karşılanacaklarından, çok iyi bir sevgi ortamında olacaklarından. Zaten bizim mesela bundan hiçbir şüphemiz yok.
Evet.
Böyle olacağını biz biliyoruz ama orada öyle bir bakış açısı var. Bir şey diyemiyoruz yani, çok normal değil bence ama bir şey de diyemiyorum. Onun hala ben ikna edilmek için bir umut ışığı barındırdığını düşünüyorum. Çok keskinler bu arada. Ama Erdem Bey bu konuyu halletmek istiyor. Çünkü gerçekten Galatasaray adına önemli bir şey olabilir. Yani oradan öyle bir fırsat elde edip, tabii ki futbol bu, satışı gerçekleştiremeyebilirsiniz ama en azından bu planlamayı yapıyor olmak da kıymetli. Dediğim gibi ben son güne kadar bir umut olabileceğini düşünüyorum hala.
Peki rejimiz durmuyor. Bir DNR hediye çeki daha hediye etmek istiyor. Yaklaşık 3500 kişiyle yayınımıza devam ederken bir izleyicimiz daha DNR hediye çekinin sahibi olacak. Sorumuzda Galatasaray bu transfer sezonunda transferlere kaç milyon euro harcamıştır? Bunu belki Emre Kaplan biliyordur ama biliyorsa lütfen söylemesin.
Bunu ben söylemeyeyim.
Evet, ilk bilen izleyicimize DNR'dan hediye çeki vereceğiz diyelim. 60 saniyeniz var. Yakın cevaplar var bu arada baktığım kadarıyla. Muhtemelen herkes şu anda internetlere <laughs> girip bulmaya çalışıyordur.
Ama bu en azından şey değil. Direkt böyle internetten net yazılan bir şey değil herhalde.
Evet. Ama biraz daha tabii ki yaklaşan izleyicilerimiz de var. Bilenler var ama ilk bileni bulmaya çalışıyoruz. Adaletli bir seçim olması adına rejimiz de bu konu üzerinde çalışıyor. Bundan sonraki sorum da 10 numara transferiyle alakalı olacak. Kazananı açıkladıktan sonra <laughs> sana hemen bunu yönelteceğim. İzleyicilerimizin de beklediği bir soru. Kazananı bulabildik mi? Duyamadım. Ali Yıldırım diğer hediye çekimizi kazanan isim oldu. Kendisi bize Futbol Plus Instagram adresinden ulaşabilir ve biz de ona hediyesini ulaştırırız. 10 numara transferi aslında biraz az önce info da vermiştim. 10 numara transferiyle alakalı Galatasaray'ın bazı çalışmaları, isimlerle ilgileri vardı. Ama tabii ki gelinen noktada şu an için söyleyebileceğimiz bir isim yok. İşte şu isme yakın, bununla anlaştı diye. Ben sana sormak istiyorum. 10 numara transferinde Galatasaray'ın rotası nasıl? Biz belki Talisca'dan bahsediyorduk ama o bölgede artık onun da olmayacağını düşünüyoruz. Bir mesaj da yayınlamıştı kendi Instagram hesabından.
O iş belli olmaz Ceren. Ben sana...
Hayda.
Yani şunu demeyeyim şimdi ya bu böyle taraftara heyecan vermek, boş heyecan vermek durumu değil ama ben Talisca'nın ayrılma ihtimalinin hala çok yüksek olduğunu düşünüyorum El Nasır'dan. O mesajı vermek durumundaydı çünkü Şenol Hoca ile yaptığı görüşme kulübü tarafından pek hoş karşılanmadı. Şenol Hoca ile
Biraz Beşiktaş cephesine mesajdı yani o.
yok yok, kendi kulübüne o mesajı vermek durumundaydı.
Kendi.
Şenol Hoca ile görüştükten sonra yani transfer iddiaları var ama ben ayrılmıyorum mesajı vermek durumundaydı. Hatta bu kupayı aldılar. Kupayı aldıktan sonra da biraz böyle ekstra kendini göstermeye çalıştı Talisca.
Evet.
O yaptığı hatayı telafi etmeye çalışıyor. Ama ben yüksek ihtimalle bak şöyle bir senaryo var. Şimdi hep anlattığım şey şuydu. Çok önemli yıldızlar geldi El Nasır'a. Ronaldo var, işte Mane katıldı ve ekstra şu da olacak muhtemelen. El Hilal Neymar'la anlaşıyor. El Nasır da evet ellerinde Ronaldo var belki ama Neymar'a böyle nazire yapacak bir transfer yapmaları gerekiyor kendi taraftarlarını mutlu etmek için. Zaten şu andaki durumda bile Talisca biraz daha geri planda kalıyor. Öyle olursa artık tamamen yedek kulübesine düşecek muhtemelen. O durumda ayrılma ihtimali yükselecek. Ha, şunu söyleyeyim yani Galatasaray düşünce olarak Talisca ile ilgili düşünce var. Temas da daha önce kuruldu ama bu saatten sonra alır mı almaz mı bilmiyorum şimdi. Onunla ilgili bir şey diyemem. Talisca için bir imkan doğacak ama Galatasaray'ın şu anki planlamasında ona yer var mı? Açıkçası ben çok emin değilim. Ama onun dışında da işte az önce Zakharyan'dan bahsettik mesela. Zakharyan da 10 numara bölgesi için eğer olursa yapılabilecek bir hamle. Onun dışında da yine farklı isimler var ama burada biraz geçen seneki böyle Icardi süreci gibi yani artık sonlara da yaklaşıyoruz transferde. Böyle bir fırsat hamlesi daha çok 10 numara bölgesinde olacak gibi. Zaten Talisca'da olursa öyle bir hamle olacak.
Bu arada Joao Felix ismi çok fazla yoruma yazılmış. Sanırım o da kendi taraftarı tarafından maç sonunda bir tepkiyle karşılaşmış. Takımdan ayrılma ihtimali olur mu bilmiyorum ama Galatasaray'ın bu noktada duruşu nasıl olur? Onun da bir Instagram'dan takipleşme muhabbeti vardı. <laughs> Galatasaraylar hala unutamadı onu. Duygusal bir boşluktayız arkadaşlar. O yüzden şimdi sana sorayım. Joao Felix'le alakalı bir girişim olur mu Galatasaray'ın?
Ya Felix'le ilgili Galatasaray'ın tabii ki neden girişimi olmasın olur da maliyetleri çok yüksek. Yani bunu sorduk birkaç kez. Çünkü işte hem o kendi sosyal medyadan kurduğu etkileşim taraftarı çok heyecanlandırdı. Hem de önemli bir isim olduğu için tabii ki Galatasaray taraftarı sık sık soruyor. Biz de yönetime sorduk. Açıkçası çok gerçeklik payı olan bir durum olmadığını söylediler. Çünkü gerçekten maliyetler çok yüksek. Çok olabilecek gibi gözükmüyor açıkçası. Yani tabii ki Galatasaray ister, Felix'i kadroda görmek isterler belki ama şu anki durumda çok kolay bir şey değil tabii.